Gençler merhabalar. Sisli bir Ankara gününden selamlar size. Biyotik Yayınları otuz birinci analiz testiyle karşınızdayım. İlk sorumuza bir bakalım. Bize birkaç olay verilmiş. Bu olayların hangileri sadece fiziksel, hem fiziksel hem kimyasal, sadece kimyasal. Lütfen eşleştirin. Yani sizin bilginizi ölçüyor. Şimdi birinci öncüle bakalım. Trigliseritlerin yani nötral yağların ince bağırsakta safra ile küçük yağ damlacıklarına, sonra da pankreastan gelen lipazla bunlara parçalanması önce fiziksel sonra kimyasal olduğunu gösterir. O zaman biri otomatikman buraya alırsınız. Peki beslenme yoluyla ağızdan gelen proteinler dişlerle, çenelerle parçalanıyorsa bu sadece fizikseldir. İkiyi buraya alırsın. Cevabı bulduk. Mide bezlerinden salgılanan pepsinojen H C L ile aktif pepsine dönüştükten sonra proteinleri polipeptitlere parçalaması da sadece kimyasaldır. Bakın cevabı bulduyduk zaten. Bursa şıkkımız. İkinci sorumuzda kalın bağırsak aşağıdaki fonksiyonlardan hangisini yerine getirir? Bak konu anlatırken de söylerim. Kalın bağırsak K B yani K ve B vitaminlerini üreten in, e, mutalis yaşadığımız bakteriler orada olduğu için aynı zamanda da üretilenleri geri almak da buranın görevidir. O zaman otomatik cevabımız Ceyhan'dır. Çünkü besinlerin sindirimi için enzim üretmez, selülozu parçalamaz, karbonhidrat emilimi zaten ince bağırsakta olur. P H'ı düştü, düşürecek salgılar üretmez. O yüzden Ceyhan doğru cevabımızdır. Üçüncü sorumuzda sindirim sisteminin sal, e, sağlığı ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Şimdi şunu unutmayın. Özellikle e, sindirim sistemimizde emilimi artırabilmeniz için ince bağırsağın, yani emilimin en önemli yeri olan ince bağırsağın mukus üretmesi lazım. Bunun için de ne lazım? Selüloz yani bitkisel ürünler lazım. Bunlar lifli ürünlerdir ve selüloz da ince bağırsağın mukus üretimini tetikler. Ama burada Adana'da ne diyor? Tüketmemeli diyor. Hadi oradan. Cevabımız Adana şıkkıdır. Dördüncü sorumuzda organ ve işlevi verilmiş, hangisini yapmaz diyor. Mide, mekanik, besinlerin mekanik sindirimi, proteinlerin kimyasal sindirimi, besinlerin geçici depolanması doğrudur. İnce bağırsak nasıl anladık? Upuzun, yaklaşık yedi metre. Nasıl anlamayacağım? Yağların mekanik sindirimi, protein, yağ ve karbonhidratların kimyasal sindirimi, bu da doğrudur. Bak ince bağırsağın çevresinde kalın bağırsak daha kısa iki metre. Protein ve yağların kimyasal sindirimi dersen hoppala derim. Niye? Bunların sindirimi ince bağırsakta biter. O yüzden Ceyhan hatalıdır. Karaciğer glikozu glikojen olarak depolar, üreyi oluşturur, doğrudur.
E, pankreas insülin ve glukagonu üretir, sindirim enzimlerini üretir. Bu da doğrudur. Beşinci sorumuzda insan sindirim sisteminde verilen olaylar verilmiş. Olaylardan üçünün de gerçekleştiği sindirim sistemi bölümü hangisidir? Bir bakalım. Karbonhidratlarda glikozit bağları maltaz enzimi. Bak maltaz enzimi diyor. Burada tripeptidaz enzimi diyor. Burada lipaz enzimi diyor. Bu enzimler nerede görev yapar? Tabii ki ince bağırsakta görev yapar. Bu ince bağırsak tarafından üretilir. Lipaz e, ve pardon lipaz pankreas tarafından üretilir. Tripeptidaz da yine ince bağırsak tarafından üretilir. Cevabımız Denizli şıkkı olur. Altıncı sorumuzda bir besinin alınması, sindirilmesi ve emilmesi sürecinde gerçekleşen olaylar sıralandığında diyor. Hangisi üçüncü sırada yer alır? Bir bakalım, önce sıralamamız için öncüllere bakmamız gerekiyor. Şimdi besinler ağız yoluyla bir alınsın. Güzel. Ağza aldık. Ağız alınmasıyla vagus siniri uyarır mideyi. Bu uyarıyla beraber gastrin hormonu salgılanır ve bu gastrin hormonunun salgılanmasıyla beraber midede hareketlilik başlar. Midenin bu hareketliliğiyle beraber özellikle eşdeğer yaparsanız ince bağırsakta midenin çalıştığını görür görmez sekretini salgılar ve bu salgılamayla safrayı uyarır, pankreası uyarır ve görevini tamamlamış olur. O yüzden cevabımız üçüncü sırada Denizli şıkkı olur. Yedinci sorumuzda mide içeriği pH'ının düşük olmasına ve proteinlerin sindirim enzimi bulunmasına karşı midenin bundan zarar görmemesi. Ben size ne dedim? Mideyi koruma adaptasyonlarını iyi bilin dedim. Bunlar Ö S Y M'nin de sevdiği sorulardır. Şimdi proteinleri sindiren pepsin enziminin pasif salgılanması bir kere en önemli adaptasyondur. İç yüzeyinin koruyucu tabaka mukus üretmesi harika bir adaptasyondur. Gastrin ve gastrik inhibitör peptit hormonlarının midenin çalışmasını düzenlemesi, yani artırması ya da azaltması yine bu da koruyucudur. O yüzden Edirne cevabıdır. Sekizinci sorumuzda e, burada lenf sistemiyle yağların taşıması sırasında yağ moleküllerinin geçiş sırası. Ben burada size konuyu anlatırken ilk Pegasus derim. Ne dedik? İnce bağırsaktan Lenf kılcallarına, oradan peke sarnıcına. O zaman burada bakın peke sarnıcı bir olacak. Göğüs kanalına iki olacak. Sol köprücük altı toplar damarına üç olacak. Sağ kulakçığa dört olacak. Şu kodlamayı bildiğiniz takdirde rahatlıkla sıralayabilirsiniz. O zaman iki, bir, üç, dört Denizli cevabımız olur. Dokuzuncu sorumuzda ince bağırsak e, safra ile ilgili doğru değildir deniliyor. Şimdi yağda çözünen vitaminlerin emilimini kolaylaştırır. Çok önemli bir görevidir. Sindirim enzimi bulunmaz, evet. Çünkü içeriği e, tuzlar, mineraller, kolesterol ve safra pigmentleri vardır. Bilirubin de vardır, onu unutmayalım. E, antiseptik bir özelliği vardır. Koledakla vater kabarcığına dökülür. Ama kimyasal değil, mekanik sindirimi yapar. Ceyhan hatalıdır. Onuncu soruda ince bağırsakla ilgili doğrudur deniliyor. Şimdi ince bağırsakta biliyorsunuz emilim var ama emilim burada tamamlanmıyor. Çünkü kalan suyun ya da vitaminlerin emilimi nerede gerçekleşiyor? Kalın bağırsakta. O yüzden bunu alamazsın. Organik besinlerin sindirim enzimleriyle yapı taşlarına ayrılması burada tamamlanır. Bura doğru. Kimyasal sindirim burada tamamlanır. Enzimler yardımıyla selüloz sindiriminin gerçekleşmesi hayır. İnce bağırsak selüloz sindirimini yapacak bir enzime sahip değildir. O yüzden cevabımız Bursa şıkkıdır. on birinci sorumuzda kimyasal sindirimin gerçekleşebilmesi için eklenmesi gereken X, Y, Z, T maddeleri hangisidir? Şimdi şöyle baktığımız zaman protein verilmiş. Protein verildiyse proteini kim parçalaması lazım? Pepsinin parçalaması lazım. Peki pepsin aktif değilse pepsinojendir. O zaman hidroklorik asit de koyacaksınız. Maltoz ne, e, ne parçalanacak? Maltaz parçalanacak. Lipaz yağları parçalayacak. Çok güzel. Hepsini bulduk aslında. Pepsinojen, H C L, iki şıkka indik. Maltaz ve yağ, cevabımız Adana şıkkıdır. Analiz otuz ikide bekleyin. Görüşürüz.